Ali'cim hoş geldin. Bir Grand Slam daha geride kaldı.
Hoş bulduk.
Yine stüdyomuzda bu kez Amerika açığı değerlendirmek için bizlerlesin. Bir Djokovic'le başlayalım çünkü iyice bir e, yaşayan efsane, bir fenomen e, durumu söz konusu.
Hı hı.
Önceden Federer ve Nadal'la kıyaslanırdı. Hep bu klasörün içindeydi Djokovic. Sanki o klasörden çıktı, artık tek başına bambaşka bir e, yere doğru, çıtayı bambaşka bir yere çekmiş gibi gözüküyor. Djokovic, katılıyor musun?
Tabii ki, yani nasıl katılmayayım? otuz altı yaşında Amerika açığı kazanıyor. Sadece iki set vererek kazanıyor. Şimdi buradan aslında Wimbledon'a da gitmek lazım. Wimbledon'da nasıl bir tarihi şans kaçırdığını da görmüş oluyoruz aslında Djokovic'in. Çünkü bu yıl bütün Grand Slam'leri kazanma şansı olacaktı. Yani biz zaten bütün tenis severler aslında bunun için yanıp tutuşuyoruz. Yani Rod Laver'ın yaptığı gibi bir oyuncunun Grand Slam yapması. Ee, biz yılda bütün hepsini dördünde kazanabilmesi zaten Djokovic buna çok yaklaştı bu sene. Ee, Amerika açıkta zaten aslında bunu ne kadar hak ettiğini de göstermiş oldu. Wimbledon'da e, bunu kaybetmeseydi bunu başarmış olacaktı bugün Djokovic. Yani zaten ne kadar önemli bir tenisçi olduğunu buradan görüyoruz. Çünkü bunu yaparken hani sıklıkla hatırlatmak lazım, otuz altı yaşında Novak Djokovic. Gerçekten çok özel. Oyununu baştan adapte etti tekrar. E, işte inanılmaz derecede e, recovery'ye önem verdi ve hani uzun bir kariyer sahibi oldu. Federer'in de en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Farklı bir şekilde yapıyordu bunu. Djokovic biraz daha farklı bir şekilde buna odaklandı ve bugün işte günümüzdeki Novak Djokovic oluyor. Tabii bunun yanı sıra olağanüstü yetenekli, olağanüstü elleri var. Bunu zaten söylemeye gerek yok ve mental olarak bütün tenisçilerden çok daha üstün olduğunu bir kez daha gösterdi.
Şimdi tenise geri döneceğiz de dünyada beslenme ve antrenman tekniği olarak bir eşik mi atlandı da Djokovic'te, Cristiano'da, Messi'de, Zlatan'da gördüğümüz bu devamlılık, LeBron'da gördüğümüz bu devamlılık seviyesinde atletler artık sık sık karşımıza çıkıyor.
Tabii.
Bundan sonra da mesela şimdinin genç potansiyellerini otuz beşten sonra bu seviyede görebilir miyiz? Yoksa bunlar özel sporcular mı?
Ya göreceğiz. Özel olmaları, yani aslında özel sporcular sorusuna ilk önce cevap vereyim. Özel sporcular tabii ki. Çünkü buna yatırım yapıyorlar kendilerine. Daha uzun süre kariyerlerini uzatabilmek için, sporun, sporun içinde, oyunun içinde kalabilmek için yatırım yapıyorlar. Bu vizyona sahipler, bu yüzden özeller. Ama e, bu eşik atlandı aslında bir on sene önce bu eşiği atladığımızı söyleyebiliriz mesela. Markalar ya da fitness trendleri bile şimdi bu açıdan e, genişlemeye başladı. Biraz daha buna önem vermeye başladılar. Buradan bile aslında bu sporcuların ne kadar etki ettiğini şu anda hem fitness dünyasını hem spor dünyasını zaten çok rahatlıkla görüyoruz. Bu sporcular bunun en başarılı örnekleri.
Antrenman metodu olarak Djokovic, Federer ve Nadal'dan farklı bir şey yapıyor mu?
E tabii ki hepsinin antrenman metodu biraz daha kendi oyun tarzlarına ve vücut yapılarına göre değişiyor. Djokovic'in antrenman metodu daha farklı. Bazı prensipler değişmiyor tabii ki. Yani işte patlayıcılık, plyometrik, kuvvet egzersizleri değişmiyor ama Ee, onun dışında Novak Djokovic biraz daha işte mobilizasyona önem veriyor. Hatta Novak Djokovic'in bazen böyle bilim dışı diyebileceğin ya da tartışmalı diyebileceğin bazı metotları bile var. E, bunları da deniyor zaman zaman ama yani bazı prensiplerin haricinde kendilerine özgü e, verdikleri kararlar var. E, Djokovic tamamen kendisini buna adadı. Daha uzun soluklu bir kariyere adadı ve antrenman metotlarını kendine göre buna özel hale getirdi. Bu yüzden bu kadar başarılı. Tom Brady için de aynı şey geçerli.
Diyet olarak, beslenme olarak bir e, takıntı var mı sence Djokovic'te?
Hepsinde var. Bütün sporcularda var artık. Yani Djokovic'te zaten çok ekstrem düzeyde var. Ekstrem düzeyde olmasının sebebi gluten olan intoleransı zaten. Hani iki bin on birde bunu keşfetti. Ke-, keşfettikten sonra kariyeri değişti. Süper yıldıza dönüştü zaten. Ama bütün tenisçilerin, işte Brady'nin de LeBron James'in de, e, Nadal'ın da hepsinin, yani o seviyede bir sporcunun olmak zorunda zaten. Başka çaresi yok. Djokovic hani bir tık daha ekstrem sadece.
Peki Alcaraz'dan bir beklenti vardı Wimbledon sonrası.
Hı hı.
E, herhalde Djokovic'in emekli olmasını dört gözle bekleyen başlıca isim şu anda Alcaraz. Djokovic kariyeri boyunca Federer'le Nadal'la mücadele etmek durumunda kaldı. Hatta Andy Murray ile.
Hı hı.
Alcaraz Djokovic de sonrası biraz rakipsiz gibi gözüküyor mu yoksa bir zayıf karnı var mı?
Alcaraz bence bir numara olma konusu, yani zaten bir numara oldu ama hani gelecekte tamamen domine etme konusunda en büyük aday. Ama rakipsiz değil. Yani rakipleri var. Ee, Alcaraz kadar hızlı gelişmemiş bazı rakipler geliyor. Mesela e, Sinner. Belki bu turnuvada çok fazla ön plana çıkamadı. Ee, zor bir maç oynadı. Zverev'e elenmişti Sinner dördüncü turda. Ama e, ileride benim tahminim hani o Djokovic, Federer, Nadal bu rekabetlerde kesinlikle göreceğimiz ikili, onların yerine koyacağımız ikili yani Sinner'le Alcaraz olacak.
Sert kortla ilgili Djokovic seviyesindeki zaafı neydi?
Yani sert kortta Alcaraz ne olursa olsun Djokovic gibi değil. Yani Djokovic'in en büyük özelliği ne sert kortta? İşte top geliyor, rakibinin bekleme süresinden çalıyor. O kadar erken bir noktada vuruyor ki. Eskiden bunu Andre Agassi yapardı. Demişti ki herkes, evet oyun değişti. Andre Agassi yarım voley gibi vuruyor sanki bütün toplara. Baseline'ın üstünde duruyor. Gelen topları böyle normalde ne olur? Top seker, beklersin, bel yüksekliğinde vururdun eskiden. Yani doksanlardan önce. Agassi ile birlikte bu değişti. Agassi top seker sekmez karşıya atıyordu zaten. Doğal olarak sen bir topa vuruyorsun. İşte üç saniye, üç buçuk saniye gibi o dönem için söylüyorum. Ortalama bekleme süresi vardı. Agassi o bekleme süresinden çalıyordu. Onu işte iki buçuk saniye indiriyordu erken karşıladığı için. Bu sefer rakip hep hazırlıksız topa vurmak zorunda kalıyordu. Şimdi bütün tenisçiler böyle oynuyor. Djokovic onlardan da daha iyi yapıyor bunu. Bir adım ön plana çıkıyor. Elleri çünkü çok iyi Novak Djokovic'in. E çok iyi hareket ediyor. Sert kortta bile kayma adımı alıyor ki bu çok özel. Bunu çok az tenisçi yapabiliyor. E, bu özelliklere sahip olunca hep açık stance, baseline üstünde oynamaya devam ediyor. Topları erken noktada yakalayarak. Bu sert kortta inanılmaz bir avantaj. Şimdi Alcaraz'ın oyununda bu Yelpazenin en büyük parçası değil. Yine bir parçası. Çünkü modern tenisin olmazsa olmazı. Ama en büyük parçası değil. Doğal olarak Alcaraz'ın bu anlamda bir tık zayıf karnı var. İşte bu yüzden sert kortta Djokovic sonrası dönemde Jannik Sinner'e karşı bir tık zorlanacağını düşünüyorum Alcaraz'ın. Çünkü Jannik Sinner'in de topları sert kort için e, muazzam yaratılmış. Yani muazzam topa vuruyor sert kortlarda. Çok kayarak geliyor top. O yüzden de aralarında o rekabette hani sert kortta sanki bundan üç dört sene sonra Jannik Sinner biraz daha ağır basacağını düşünüyorum.
Kadınlarla devam edelim. Biraz daha e, ihtimalleri açık bir e, bölüm artık. Tek kadınlar Grand Slam'lerde.
Her zaman.
Büyük bir dominasyon uzun yıllardır Williams'lar sonrası yok. Burada da aslında Swiatek'ten genel bir beklenti vardı ama Sabalenka, Coco Gauff finali izledik. E, kadınlarda neler yaşandı?
Ya kadınlarda dediğin çok doğru. Hiçbir zaman tam olarak kestiremiyorsun ne olacağını. Çok fazla değişken olabiliyor. Rekabet biraz daha yüksek. Ee, sert kortlarda tabii iyi servis atmak çok büyük bir lüks. Kadınlarda iyi servis atan, yani servisleriyle maçı domine eden tenisçi sayısı çok fazla değil. Sabalenka bunu yapabilen tenisçilerden bir tanesi. İşte ilk servis yüzdesi Sabalenka'nın belli bir seviyenin üstündeyse o maçı kaybetme ihtimali çok düşük oluyor zaten. Ee, az önce Alcaraz'la ilgili söylediğim, yani sert kortlarda bir e, yumuşak karnı olması Świątek için de geçerli aslında. Świątek'in de böyle bir zaafı var. O da biraz daha toprak ağırlıklı bir oyuncu. Toprağa daha yatkın oyun tarzı. Sert kortta oynayabiliyor mu? Tabii ki oynuyor. Ama en iyi olduğu, en rahat, konforlu hissettiği yer değil Świątek'in. O yüzden onun sert kortlarda biraz daha erken elendiğine şahit olabiliyoruz. Yani bu sürpriz yaşanabiliyor. E, Coco Gauff da yine sert kortlarda çok iyi oynayan bir tenisçi. Biraz böyle Venus Williams'ın e, ilk çıktığı yılları da hatırlatıyor oyun tarzı Coco Gauff'un. E, ben çok beğeniyorum vuruş stilini. Geri sahadan her topu hücum edebiliyor bir kere. E, fakat dediğim gibi Sabalenka'nın Amerika açık gibi bir zeminde ilk servis yüzdesi eğer belli bir seviyenin üstündeyse o maçı kaybetme imkanı çok düşük oluyor. Mesela aynısını Medvedev için de geçerli. Yani Medvedev'in de Amerika açıkta bu kadar başarılı olmasının sebebi servis yüzdesini yüksek tutmasına bağlı. Bu turnuvada tuttu ama finalde yüzde altmış beşte kaldı mesela. Bu yüzden de Djokovic çok rahat yendi. İşte bu tip oyuncular Sabalenka, Medvedev gibi, yani iyi forehand'i olan, iyi de servisi olan oyuncular eğer yüzde yetmiş beşin üstüne çıkartıyorsa o Grand Slam'de çok büyük avantaja sahip oluyorlar.
Kadınlarda her turnuva yeni bir e, peri masalını aslında açık. Bunu Marketa Vondrousova'da da gördük.
Tabii.
Dünya tenisi açısından kadınlarda yakın geleceğe nasıl bir projeksiyon tutmalıyız?
Hingis, Clijsters, Williams kardeşler, Justin. Şimdi bunların bir ortak özelliği vardı. Tenis yelpazesinde, daha doğrusu tenis lügatında yer alan bütün vuruşları yapabiliyorlardı. Yani yelpazeleri çok genişti. Belki Williams kardeşler için geçerli değil ama diğerleri için şunu söylüyoruz. İşte backhand slice'lar var, file önüne geliyorlar, oyunu çeşitlendirebiliyorlar. Her türlü vuruşu iyi ve etkili bir şekilde yapabiliyorlardı. Kaliteli bir tenis izliyorduk.
Ee, sonra bu değişti. OVA projesi e, denilen bir olay yaşandı. Yani Sharapovalar, Kvitovalar hiçbir B planı olmadan iyi servis, ardından geri sahada istisnasız her topu hücum eden tenisçiler geldi. Çok kuvvetli tenisçiler, uzun boylu tenisçiler ve onların dominasyonu başladı. OVA projesi artık yerini tekrar yavaş yavaş oyunu çeşitlendirebilen tenisçilere bırakmaya başladı. Świątek onlardan bir tanesi, işte Halep'in başarısı onlardan bir tanesiydi. Ama hala bu değişim, yani bu oynamalar hayatında tam yerine oturmuş durumda değil. Ama ben gelecekte şunu bekliyorum. Kadın tenisinde de yine oyununu çeşitlendiren tenisçilerin dönemi başlıyor. Kort içi mobilizasyonu iyi olan tenisçilerin dönemi başlıyor. Onlar ve Sabalenka gibi ya da o Ovalar gibi oyuncular arasında bir rekabet olacak. Onların kontrastını izleyeceğimizi düşünüyorum.
Ali'cim teşekkür ediyoruz. Sezon sonu turnuvasında yine sezonu genel olarak değerlendireceğiz burada. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.